Merhaba değerli dostlarım. Yine yeni bir video ile birlikteyiz. Sizlere çok güzel ÖSYM tarzında yeni sorular hazırladım arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Lütfen hiçbir şey için moralinizi bozmayın. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye eder, gruplarda paylaşırsanız da memnun olurum arkadaşlar. O halde daha fazla uzatmayalım ve videomuza başlayalım. Soru bir. Gün Ola kitabında halk şiiri geleneğinden faydalanarak Anadolu'nun bir köyündeki izlenimlerini yansıtmıştır. Sanatçı insanı doğayla birlikte anlatmış ve şiirlerinde doğaya ait ayrıntıları güçlü bir şekilde vermiştir. Savrulan, Kalfa, Nabiga gibi kitaplarında savaşlar ve etkileri, ölüm, açlık, yoksulluk, yıkım ve kaybolan masumiyetle bir araya getirmiştir. Özellikleri verilen sanatçımız kimdir? Tabii ki de Süreyya Berfe arkadaşlar. Gün Ola, Savrulan, Kalfa, Nabiga, Süreyya Berfe'nin önemli eserleridir. Unutmayalım. Soru ikiye geçelim. Kestim kara saçlarımı, Kırmızı Karanfil, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı, Ağıtlar ve Türküler, Seyren Destanı, İlahiler gibi eserleriyle bilinen sanatçı toplumcu şiire dönmüştür. Göç olgusu, kentleşme, Anadolu inşası, Kurtuluş Savaşı konulu şiirler yazmıştır. Özellikleri verilen sanatçımız kimdir? Gülten Akın. Kestim Kara Saçlarımı, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı'nı unutmayalım arkadaşlar. Gülten Akın'ın önemli eserleri. Soru üçe geçelim artık. Nokta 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 eserinde mahalle kahvesiyle bakkalın yan yana bulunduğu bir köşe başı ve aynı mekanda geçen yirmi dört saat anlatılır. Nokta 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 sevdiği erkeğe kaçmayı başaran ve ailesine bu kaçışın kendi isteğiyle olduğunu nalınları düzgün bir şekilde arkasında bırakarak anlatan Seher'in hayat hikayesi anlatılır. Boşluklara girebilecek tiyatro eserleri ve yazarları hangileridir? Birinci boşluğa Köşebaşı Ahmet Kutsi Tecer, ikinci boşluğa ise Nalınlar Vasfi Öngören gelecek arkadaşlar. Bunlar önemlidir, haberiniz olsun. Biliyorsunuz ÖSYM tiyatronun içeriklerini de soruyor. Ben de içeriklerine değiniyorum bu şekilde. Soru dörde geçelim. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe eserinde Şehzade Beyazıt Anadolu'da isyan başlatan Düzmece Mustafa ile görüşmeye gider ve kendi sonunu hazırlar. Hürrem Sultan eserinde çocuklarının padişah olabilmesi için Şehzade Mustafa'yı ortadan kaldıran Hürrem'in geleceğe dair korkuları anlatılır. İlk Yıllar Roxalan eserinde Hürrem Sultan'ın amacına ulaşabilmek adına neler yapabileceği anlatılırken Sığıntı eserinde ise Şehzade Beyazıt'ın İran Şahı'na sığınması ve hazin sonu anlatılmıştır. Kanuni Sultan Süleyman dörtlemesi olarak bilinen bu tiyatrolar hangi sanatçımıza aittir? Çok güzel bir ÖSYM sorusu olabilir.
Orhan Asena. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Neşe, Hürrem Sultan, Sığıntı, İlk Yıllar Roxalan, Kanuni Sultan Süleyman dörtlemesi olarak biliniyor. Orhan Asena'ya ait. Soru dörde dikkat edin. Geçelim soru beşe. Yokuşa doğru, düşün payı, edebiyat üzerine, edebiyat konuşmaları, şiir üzerine düşünceler ve günlerin götürdüğü eserlerinde edebiyat, estetik, sanat konularını işleyen deneme yazarımız kimdir? Özellikle günlerin götürdüğü ve düşün payını unutmayın arkadaşlar. Sanatçımız Suud Kemal Yetkin'dir. Düşün payı, günlerin götürdüğü unutmuyorsunuz. Soru beşe dikkat. Suud Kemal Yetkin. Soru altıya geçelim. Paris'te Le Figaro gazetesi ile kendilerini kamuoyuna duyuran akım Marinetti ve Mayakovski ile dünyada hızla yayılmıştır. Geçmişi ve geçmişe dair her şeyi yok etmeyi amaçlayan akım, geleceğe yönelmek, hızı, dinamizmi, sürati ve hızlı yaşamı ön plana çıkarmıştır. Türk Edebiyatı'nda Nazım Hikmet önemli bir temsilcisidir. Özellikleri verilen akım hangisidir? Hepimizin bildiği akım fütürizm. Soru yedi. İstanbul kahvelerini, Beyoğlu, Boğaziçi sanat çevrelerini, edebi sohbetlerini renkli bir dille okuyucunun ruhuna dokunduran sanatçının tek romanı Tek Köşeli Üçgen'dir. Ases, Haydar Haydar, Köçekçeler önemli mizahi şiirleridir. Ve bu tür şiirlerinde humor yani alay hakimdir. Aynı zamanda denemede yazan sanatçının denemelerinin kaynaklarını şair ve yazarların hayatları, edebiyat ve sanat dünyası ve kendi yaşantısı oluşturuyor. Paf ve Puf, Gece Mavisi, Kendimle Konuşmalar, Şiir ve Cinayet önemli denemeleridir. Özellikleri verilen sanatçımız kimdir? Kimdir arkadaşlar? Salah Birsel. Aynı zamanda Kikirikname adlı eseri de vardır. Önemlidir, unutmayalım. Soru sekiz. Ferdinand Saussure ve Roman Jakobson gibi dil bilimcilerin görüşleri alınan edebiyat eleştirisi edebi eseri merkeze alır. Metin dışı olarak adlandırılan metnin tarihçesi, üretildiği sosyolojik, psikolojik, felsefi şartlar dikkate alınmaz. Eleştiriye göre edebilik, alışkanlıkları kırmayla mümkündür. Özellikleri verilen edebiyat eleştirisi hangisidir? Güzel bir soru olabilir. Rus biçimciliği arkadaşlar. Rus biçimciliğini görüyorsanız aklımıza edebiyat eleştirisi gelecek. Rus biçimciliği edebiyat eleştirisi geçiyorsa Rus biçimciliğidir. Soru dokuz. Romanla mitoslar arasında bağ olduğunu, eski mitosların daha sonraki anlatı türlerinde yeniden belirlediğini ve roman türü için olay örgüsü bakımından bir kaynak oluşturduğunu ileri süren eleştiri kuramı hangisidir? Bu da arketipçi eleştiridir arkadaşlar. Burada da mitoslardan bahsediyor. Soru on. Stilistik ve semantik yöntem aracılığıyla önce yapıtın oradan da sanatçının ruh ve düşünce dünyasını belirlemeyi öngörmektedir. Psikanalize de önem verir ve daha çok Freud değil de Jungçı kanada yakın duran sanatçının şiir tahlilleri ve tıp tahlilleri eserleri önemlidir. Bahsi geçen Türk edebiyat kuramcısı, eleştirmen, edebiyat tarihçisi ve yazar kimdir? Özellikle şiir tahlilleri ve Tip tahlillerine dikkat edin. Mehmet Kaplan'dır arkadaşlar. Soru on bir. Yüzünde hastayı sevda gibi melahat var. Nedir bu hali perişanın ey hilal seher? Sabahı feyzi baharide müptesem eshar, çemen çemen mütemevviç nesimi amber var. Niçin ben anlamadım kimden etsem istifsar. Yüzünde hastayı sevda gibi melahat var. Deymi seherde yanında şu parlayan ahter. Hazan içinde solan bir çiçek gibi dilber. Sururi fecr ile nadan iken bütün yerler. Nedir bu hali perişanın ey hilal seher? Evet, Hilal Seher şiirinden almış arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki dört dört değil mi? Bak iki dört dört. iki dört dört ise triola oluyor. Eğer dört dört üç üç sone değil mi? Ondan sonra üç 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 bir terzerima, iki dört dört triola oluyor arkadaşlar. Bunlar her sene biliyorsunuz ÖSYM'nin sorduğu sorular muhakkak soruyor. Ama triolo'yu sormadı. Bu şekilde bir soru gelebilir. Belki de aynısı bu şekilde gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin soru on bire. Soru on iki. bin dokuz yüz on altıda yazmış olduğu tiyatro bir köy kulübesinde hasta oğlunu kurtarmak için diğer oğlunu dışarıya gönderen adamın dışarıya gönderdiği oğlunu ormanda kurtların parçalaması ardından hasta oğlunun ölmesiyle yaşadığı facia anlatılıyor. Hasta oğlunun Mehmet niye hasta olduğu bilinmemektedir. Öte yandan oyun son derece esrarlı bir atmosferde geçer. Bahsi geçen oyun ve yazarı kimdir? ÖSYM'nin çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar ve gelebilir, haberiniz olsun. Soru on ikiye dikkat edin. Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı tiyatrosu önemlidir. Çok güzel bir soru olabilir. Soru on ikiye dikkat edin sınavda. Soru on üç. Dava adlı eserinde Joseph K adlı bir memurun sabah neden ve ne zaman işlediğini bilmediği bir suç yüzünden cezalandırılacağını öğrenmesi, yani kısaca cezanın suçu aradığı kısır döngü diyebiliriz. Şato eserinde kadastro memuru olan K'nın iktidara karşı korkuları, K'nın şatoya girmek için yaptığı mücadele ve modern insanın kişi olma mücadelesini işliyor. Dönüşüm eserinde ise bir sabah uyandığında kendisini büyük bir böcek olarak bulan Gregor Samsa'nın öyküsünü anlatır. Modernizmin temsilcilerinden olan yazar kimdir? Yabancı edebiyattan arkadaşlar böyle eser içerikleri soruyor biliyorsunuz. Ben de böyle bir soru gelebilir diye düşündüm. Bu modernizmin temsilcisi olan yazarımız Franz Kafka'dır arkadaşlar. En önemli eseri Dönüşümdür, unutmayın. Dava ve Şato'da diğer önemli eserleridir. Ben de bunların işte özetlerini kısa bir şekilde ÖSYM'nin sorabileceği şekilde ele almaya çalıştım arkadaşlar. Franz Kafka'ya dikkat edin soru on üçe. Soru on dört. Notre Dame'ın Kamburu gotik bir destandır. Tasvirleri ve başarılı ruh çözümlemeleriyle on üçüncü yüzyılın Paris'ini resmeder. Quasimodo çirkin, kambur fakat ruhu güzel bir insandır. Dünya edebiyatının anıt romanlarından olan Sefiller romanı Jean Valjean üzerine kuruludur. Pişmanlık ve azim sayesinde yükselen bir ruhu yansıtır. Romantizm akımına bağlı olan ve eserleri verilen yazar kimdir? Notre Dame'ın Kamburu, Sefiller tabii ki de Victor Hugo'ya ait arkadaşlar. Yine dediğim gibi eser içerikleri önemli. O açıdan ben de içeriklerini veriyorum. Soru on beş.
Deneysel bilimlerdeki pozitivizm yöntemini edebiyatımıza aktaran yazar, İnsan insanın kurdudur sözünü Fransa'daki kenar mahallelerdeki korkunç koşullar üzerine söylemiştir. Meyhane, Gervaise ve Nana adlı eserlerinde Paris varoluşlarında yaşayan insanları ve işçilerin sorunlarını anlatmıştır. Meyhanenin yanındaki Gervaise arkadaşlar meyhanenin baş karakteri, baş kahramanı yani. Germiler eserinde greve giden maden işçilerini ele almıştır. Naturalizmin önemli temsilcisi olan sanatçımız tabii ki de Emile Zola'dır. Türk Edebiyatı'nda kim? Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar, haberiniz olsun naturalizmle ilgili. Soru on altıya geçelim. Şiirde kurallara karşı çıkışı, yeraltını, isyankarlığı, aykırılığı temel alan, mutlak özgürlüğün yansıması olarak kelimelerin hesapsız, gelişigüzel kullanımını ortaya çıkaran bir şiir tarzıdır. bin dokuz yüz sekiz sonrasının Küçük İskender ve Ece Ayhan önemli temsilcileridir. Özellikleri verilen şiir tarzı hangisidir? Beatnik, marjinal şiir arkadaşlar. Soru on yedi. Feride Çalıkuşu, Reşat Nuri Güntekin. Ali Şahin, Yeşil Gece, Reşat Nuri Güntekin. Ömer, Kan Davası, Reşat Nuri Güntekin. Zehra Acımak, Reşat Nuri Güntekin. Lale, Tatarcık, Halide Edip Adıvar. Aliye, Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar. Rıza, Kaplumbağalar, Fakir Baykurt gibi roman kahramanlarının özellikleri nelerdir arkadaşlar? Tabii ki de bunların hepsi öğretmendir. Yani Türk romanında öğretmen tipleridir arkadaşlar. Böyle bir soru gelebilir, haberiniz olsun. Özellikle alan bilgisi kısmında bunu sorabilir. Ben de daha önce böyle bir soru olmadığı için çıkabileceğini düşündüğüm için aldım. Dikkat edin soru on yediye. En azından arkadaşlar çıkmazsa bile hani romanlardan yani şunlardan bir tanesi çıkabilir. Karakterlere bakarsanız sizin için faydası olur yani soruları cevaplandırmada. Şıklardan eleyebilirsiniz. Soru on sekiz. Aslen çocuk doktoru olan sanatçı garip akımı etkisindedir. Çocuk acılarını Türk edebiyatına yerleştiren kişi olarak biliniyor. Bir çocuk bahçesinde Bağ Bozumu Sofrası, Bağımsızlık Gülü önemli şiirleridir. Özellikleri verilen sanatçımız kimdir? Ceyhun Atuf Kansu. Bir çocuk bahçesinde Bağ Bozumu Sofrası, Bağımsızlık Gülü önemlidir. Çocuk acılarını Türk edebiyatına yerleştiren kişi olarak biliniyor. Ceyhun Atuf Kansu. Soru on dokuz. Edip Cansever, Nesnel Bağlılaşık lakabıyla biliniyor. Yerçekimli Karanfil önemli. Turgut Uyar, Korkulu Ustalık, Efendimiz Acemilik lakabıyla biliniyor. Dünyanın en güzel Arabistan'ı önemli. Sezai Karakoç, Doğu'nun yedinci oğlu, Dişimizin zarı olarak biliniyor. Balkon eseri önemlidir. Cemal Süreya, Yaramaz Çocuk lakabıyla biliniyor. Şarkısı Beyaz önemlidir. İlhan Berk, şiirimizin uç beyi olarak biliniyor. Saint Antoine Güvercinleri önemli eserleridir. Özellikleri verilen sanatçılar hangi akıma bağlıdır? Tabii ki ikinci yeni akımın arkadaşlar. Niye aldım? Çünkü hem bunlar en önemli eserleri hem de bu şekilde belki bir soru gelebilir yani lakaplarıyla ilgili bilmiyorum. O açıdan Çıkar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik soru yirmiye. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, camakanlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelle fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz, bedava. Evet, çok güzel bir şiir arkadaşlar. Bu şiir hangi akıma bağlı olabilir? Evet, sınavda biliyorsunuz artık ÖSYM'nin bütün sınavlarda sorduğu bir soru tarzı. Böyle bir soru soruyor. Hangi akıma bağlı olabilir diyor. Ya da işte şıklara mesela o beş tane şıkka mesela dört tanesi aynı akım oluyor, bir tanesi farklı bir akım oluyor. Hangisi farklı bir akıma bağlıdır diyor. Öyle de sorabiliyor. Şimdi bu akıma baktığımızda arkadaşlar, bu şiire baktığımızda bu şiir birinci yenicilere ait. Yani garipçilere ait. Nereden çıkarttık? Şuradan. Dikkat ederseniz burada bir ironi söz konusu. Değil mi? Bir alaya alıyor yani. İşte bedava yaşıyoruz falan diyor. İşte yok efendime söyleyelim sinemaların kapısı, otomobillerin dışı. Biz bunlara erişemiyoruz, ulaşamıyoruz ya. İşte bunların dışına erişebiliyoruz diyor mesela. Bir alay var, bir ironi var burada. Onun dışında mesela biçim önemsenmemiş. Dikkat ederseniz dağınıklık var. Dile baktığımızda gündelik sıradan dil kullanılmış. Ahenk unsurları yok. Aynı zamanda işte e, mesela biliyorsunuz ki ikinci yenicilerde ne vardı? Alışılmamış bağdaştırmalar vardı. Mesela üvercinka gibi sözcüksel sapmalar falan vardı. Ama burada öyle bir şey yok. Hepsini bildiğimiz şeyler yani. Zaten garip akımına baktığımızda bunlar ne yapıyordu? Mesela imgeli söyleyişe işte karşı çıkıyorlardı. İşte vezin ve kafiyeye karşı çıkıyorlardı. Sıradan insanın günlük hayatına yer vermeyi amaçlıyorlardı aynı zamanda garipçiler. Aynı zamanda şairane söyleyişe de karşı çıkıyor bunlar. İşte bu açıdan bu şiir dikkat ederseniz ironi alay olduğu için e, garip akımını yansıtan, yani birinci yenicilere yansıtan bir şiirdir. Sonuncu sorumuzda bu şekilde almak istedim arkadaşlar. Evet, böylece artık arkadaşlar ne yaptık? Videoyu bitirmiş olduk. Sizden ricam, geçen videoda söylediğim gibi hiçbir şey sınav değildir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan daha önemli değildir. Kendinizi fazla yormayın. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. Bu videonun altına yorum yazarsanız arkadaşlar bu şekilde iyi mi değil mi? Videoyu beğenirseniz aynı zamanda ve diğer gruplarda da paylaşırsanız mutlu olurum. E çünkü siz arkadaşlar yorum yaptığınız zaman biz videoların kalitesine bakabiliyoruz. Geçen videoda söylediğim gibi siz ne kadar çok yorum yaparsanız biz de o kadar çok geri dönüt alıyoruz ve ona göre videolarımızı tasarlıyoruz, planlıyoruz. Yorum yapan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.